Cübbeli Ahmet abi, sen beynini mi yedin ya diyeceğim. Sümük-ü Şerif diyorsun yani, sen beynini mi yedin? Peygamber tükürmüş. Peygamberin tükürüğü kutsaldır. Yok bilmem işte sümük-ü şerif varmış, onu satın alacaksınız da kıyamet gününde cehenneme götürülüyorsunuz. Ya cennet mi dağıtıyorsun? Mağfiret mi dağıtıyorsun? İnandım demek insanı Müslüman yapmaz. Allah Azze ve Celle'ye tağutun ne olduğunu bilmiyor. Soruyorsun tağut nedir? Tabut diye anlıyor. Tağut söylüyorsun tavuk diye anlıyor.
Soruyoruz, dolar yükseldi. Nasıl geçecek sizce?
Abi çok komik soru sordun ya. Zaten dolar hep yüksekti ki. Maalesef toplum olarak ekonomi itibariyle etkilenmiş durumdayız. Ee, bunun da en büyük sebepleri ekonomi düzeni ilahi kaynaklara dayanmıyor abi. Kısacası bu yani. Yüce Allah Azze ve Celle'nin ortaya koymuş olduğu düzene uyulmuş olsaydı şer'i hukuka bu böyle olmuş olmazdı. Çünkü tarih bunun ispatıdır abi. Geçmiş zamanlarda şer'i hükümlerin uygulandığı dönemlere bakılsın. Zaten bu görülecektir diyelim yani.
Şeriata göre kanun olsaydı bunlar olmazdı diyor.
Kesinlikle abi.
Ülkemize şeriatı getirdik diyelim. Ne gibi güzellikler olur?
Şimdi insanlar kendi kızlarının, kendi hanımlarının tecavüz edilmesine rıza göstermezler. Bunu, bu da onların hoşlarına gitmez. E yine gösterilmez zaten. İnsanlar genelde bunu istemezler zaten. Bir diğer nokta mesela insanlar çocuklarının bağımlı maddelere bağlanmasını, sokaklarda böyle küfür üzere, şirk üzere, haram üzere bina edilen bir hayat yaşamalarına razı, rıza göstermezler. Bundan hoşlanmazlar. E, lakin biz bu döneme bakıyoruz. Bu dönemin çocukları, bu dönemin e, nesli, kızları vesaire. Bunlara bakmış olduğumuz zaman şer'i hukuka göre hareket etmediğinden, yaşamadığından dolayı ne gibi sonuçlar alabiliyoruz abi? Mesela sana soralım. Örnek veriyorum. Kadın erkeğin şehvetine, galeyana getirecek türde giyinmiş olduğundan, şer'i hukuka göre giyinmemiş olduğundan dolayı ne gibi böyle olumsuz sonuçlar doğuruyor? Mesela tecavüz, hırsızlıkların mesela çoğalması, hırsızlıkların ayyuka çıkması. Bu da yani insanların mallarının telef edilmesi, mallarına haksız yere el konulması ve böylesi olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi bunun en büyük çözümü nedir? Bunun en büyük çözümü cezaevine alıp işte çorba içirmekle olmuyor. Yani insanı tanıyan Allah'tır. Allah Azze ve Celle insanı tanıdığından, onu yarattığından dolayı ona en güzel kanun koyacak, ona yön verecek olan Allah'tan başkası değildir. İnsanlar bundan dolayı başkalarını bu konuda Rab ediniyorlar. Rab demek yani ona secde ediyorlar anlamında değil. Ondan başka kanun koyucu, terbiye edici, yönetici, hüküm edici tercihlerini bu yönde kullanıyorlar. Biz bundan Allah'a sığınırız ve insanların da bu konuda Rabbin ne olduğunu, Allahu Teala'dan başka hiçbir Rabbin olmadığını bilmelerini ve bunu da hayatlarında tatbik etmelerini tavsiye ediyoruz diyelim yani.
Son zamanlarda selefilik ve şeycilik var. Nasıl söyleyeyim, bize de söyle, Vahhabilik var. Bunun ayrıştırmasını yapar mısın? Bunu pek anlayamıyoruz belki.
Şimdi bu Bu özellikle şey tarafından gündeme getiriliyor. İsmail Ağa cemaati tarafından olsun, Menzil cemaati tarafından olsun, yani tarikatlar tarafından gündeme getiriliyor. Lakin Selefiliğe getirilen töhmetin veya Vehhabilik diye bir kavram çıkarmışlar. Buna getirilen töhmetlerin çöküşüyle alakalı bir konuşma yapmamız gerekiyor. Bu bizim üzerimize vacip oldu. Şöyle iddia ediyorlar. Bunlar Amerika ajanları, bunlar işte Amerika'nın adamları vesaire, bu tür söylemlerde bulunabiliyorlar. Biz bunu Kur'an'a soralım. Selef ne demek? Sünnete soralım. Selef ne demek? Bize bunu Allah Azze ve Celle cevabını versin. Bize bunun cevabını peygamber versin.
Bu daha doğru olmaz mı? Soralım abi. Sözlük anlamıyla Kur'an-ı Kerim'de bakmış olduğumuz zaman illa ma kad selef diyor. Ancak geçmişiniz müstesna. Yani selef demek geçmiş demek, geçmiş nesil demek anlamına geliyor. Sözlükte geçmiş anlamını taşıyor. Şimdi şeriatteki anlamı ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud'un radıyallahu anh İmam Buhari'de geçmiş olduğu üzere hadisinde şu şekilde ifade ediyor. Hayrun nasi karni thummellezine yelunahum thummellezine yelunahum. İnsanların en hayırları benim neslimdir, benim sahabemdir. Benim zamanımda yaşayan insanlar, yani ona tabi olanlar, sahabe-i kiram diyoruz buna. Sonra thummellezine yelunahum onlara tabi olanlardır. Thummellezine yelunahum sonra da onlara tabi olanlardır. İmam Nevevi rahimahullah bu hadisin şerhinde diyor ki en sahih olan görüşe göre birinci olan insanların en hayırlısı olan görüşe, yani doğru görüşe göre birinci olan insanlar onlar sahabe-i kiramdır. Sonra tabi olan tabiinlerdir. Sonra etba'ut tabiindir. Yüce Allah'a inançlarında şu şekil bir, e, bir inanç var. Allahu Teala'dan başka ilah kabul etmezler. Allah'tan başka Rab ilah yoktur. Tağut bütün peygamberlerin kendisiyle reddedilmesi, emrolunduğu, yani kendisiyle e, kendisini reddetmeyle emrolunduğu ve bir de kavimlerini reddetmeyle, inzar etmekle emrolundukları bir durum. Bu olayı Allah Azze ve Celle Nahl suresi otuz altıncı ayette aktarıyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا estaizu billah bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللّٰهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Yemin olsun, andolsun ki her ümmete bir peygamber gönderdik. Niçin? Her ümmete peygamber gönderdik ki o toplumlara, o insanlara, o ümmetlere sırf sadece Allah'a ibadet edin. İbadetinizde ona şirk koşmayın. Duanızı ona yapın. İşte isteklerinizi ondan isteyin. Yardımınızı ondan yardım talep edin. İşte karşıdan karşıya geçerken Medet Abdülkadir Geylani demenize gerek yok. Çünkü Allah işitiyor. Allah duyuyor. Allah işitilen şeye, istenilen şeye yerine getirmeye kudret sahibi. O zaman bu konuda Allah münezzehse bütün noksanlıklardan, isteklerimizi yerine getirmekten aciz değilse o zaman Allah'tan başkasına ibadet etmemiz, yani dua etmemiz, istekte bulunmamız, yardım dilememiz sadece Allah'ın gücünün yeteceği hususlarda yardım konusunda Allah'tan başkasından istememiz acaba aklın zafiyeti değil midir yani? Akılsızlık, mantıksızlık olmaz mı? E tabi şeriate göre konuştuğumuz zaman zaten bunun adı şirk. Bu İslam'dan çıkarıyor. Küfür. Allah Azze ve Celle bunu küfür, şirk olarak isimlendiriyor. Lakin selefilik konusunda işte bu tür şeyleri Müslümanlar, yani selefi, selefiyiz diye kendilerine nispet edenler bunları ortaya koyduklarında bir takım insanlar buraya karşı çıkıyor işte. Ya bir, bir başkası çıkıyor, bir bakıyorsun diyor ki sadece bunlardan isteyecekmişiz diyor, ölülerden. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, değil mi? Farz namazlarda toplam olmak suretiyle günde on yedi kere Allah'a bunu arz ediyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Ya bunu dilimizle söylerken hayatımızda bir fiil nasıl inkar edebiliriz? Yardımı sadece Allah'tan istediğimizi söyleyeceğiz. Diğer taraftan ölü türbelerden isteyeceğiz. Ya kendilerine bir faydası var mı? Bizi işitebilirler mi? Hadi diyelim işitti. Allah Azze ve Celle diyor ki وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ onun dışında ibadet ettikleri ya da dua ettikleri, istedikleri مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ. Onlar e, hurmanın çekirdeğine dahi, zerre-i miskaline dahi sahip değillerdir. Diyor ki la İn ted'u ileyhim, yani in ted'u, onlara dua etseniz, onlardan isteseniz, la yesma'u duaakum. İn ted'uhum la yesma'u duaahum duaakum. Onlara dua etseniz, isteklerinizi arz etseniz onlar zaten işitmezler. Velev semi'u. Onlar işitseler, varsayalım Allah diyoruz, işitseler. Mestecabu lekum. Size icabet edemezler. Size dönemezler. Size yetişemezler. Yüce Allah yine diyor ki zarar geldiğinde bir insanoğluna o zararı üzerinden def eden, onu kaldıracak olan kimdir? Onu Allah Azze ve Celle'dir. Onu ancak Allah Azze ve Celle kaldırır. Bizler sonuç itibariyle Allah'tan isteyeceğiz. Şifayı, şefaati Allah'tan umacağız. Bu gibi söylemlere kulak vermeyeceğiz ki bunlar şirktir. Bu bizim dinimizin asıllarıdır, temelleridir. Bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Ee, İslam'a girmemiz için bunları da, bunları da öğrenmemiz şarttır diyelim. Diğer taraftan daha anlatmak istediğim bir konu var. İnşallah eğer inşallah bir müsaadeniz varsa.
Benim şöyle merak ettiğim bir konu daha var. Bu Sümük-ü Şerif ne oluyor? Gerçekten ben çok böyle bana saçma geliyor.
Yani ben cüp, cüp Ben Cübbeli Ahmet'e seslenmek istiyorum.
Acaba başkalarına da saçma geliyor mu?
Yani buna ona söylemek istiyorum.
Ben de yani
Yani Cübbeli Ahmet abi, sen beynini mi yedin ya diyeceğim. Yani sen sümük şerif diyorsun, yani sen beynini mi yedin? Peygamber tükürmüş. Peygamberin tükürüğü kutsaldır. Yok bilmem işte sümük şerif varmış, onu satın alacaksınız da. Yok bilmem işte kıyamet gününde cehenneme götürülüyorsunuz. <laughs> Önünüzü kestiler. Eğer derseniz ki ben Raşid efendim Nakşibendi Halid'i kolundanım dersen cehennemden kurtarıyorlarmış. Ya cennet mi dağıtıyorsun? Mağfiret mi dağıtıyorsun? Şifa mı dağıtıyorsun? Allah Azze ve Celle'nin malik olduğu şeylere mülkiyetin gibi davranıyorsun. Allah muhafaza, bu zaten büyük küfürdür. Selefi diye daha yine arz ettiğimiz konu, konunun içeriğinde zaten bu yer alması gerekiyor. Zaten selefi düşüncesinde olanlar bunları kendisine reddiye olarak arz ettiğinde bundan dolayı çıkıp bunlar selefi, bunlar son zamanda çıkmış. Ya selefilik dediğin kim? Sahabe, tabi'in, etbaat tabi'in. Git bak bakayım yani. Sahabe Allah'tan başkasına dua etti mi? Kabir başlarında Allah'tan başkasından istedi mi? Veya, veya sizin yaptıklarınız gibi yoldan karşı tarafa geçerken medet ya Abdülkadir Geylani, medet ya, medet ya fulan fulan dedi mi yani? Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. İnsanların da bu konuda zaten fıtratlarında yer aldığı için yok simük-i şerifmiş, yok bilmem işte çarşafı şerifmiş, yanmaz kefenmiş. Yani bunlara zaten çok itibar etmiyorlar. Din bak, insanlar da din olmamasına rağmen, din olmamasına rağmen, din anlayışı olmamasına rağmen, ilmi tahsil etmedi, etmemelerine rağmen yine bunların söylemleri, yani tarikatların, Cübbeli Ahmet'in özellikle bunların söylemleri fıtrata uymadığından bunları red görüyor yani. Bunu
sizin de değineceğiniz bir konu vardı, sözünüzü kesmiştim.
söyleyelim inşallah. Herkes kitap sünnete bağlılığını iddia ediyor. Lakin bunun ispatı orada da yok. Yani daha önce şunu söyledik. Kitap sünnete bağlılık iddia ediliyor. Lakin bunun ispatı orada da yok. Yüce Allah diyor ki eğer diyor de ki onlara Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için söylüyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın hayatının tam merkezinde hangi dava yer edilmiş? Bir bakalım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın merkezinde, yani davetin merkezinde Ne var? Biz buna bakmış olduğumuz zaman Resulullah ilk la ilahe illallah'a davet ediyor. Allah'tan başka ilahın olmadığına, sahte ilahların reddedilmesi gerektiğine davet ediyordu. O gün zaten kavimlerine bunu söylerken ata dinlerinin, ata dinlerinin, ata anlayışlarının, düzenlerinin reddedilmesi gerektiğini söylediğinden dolayı Resulullah'a savaş açtılar. Dişini kırdılar, tecrid ettiler. Allah Resulü'nü öldürmekle, yani öldürmeyle şey yaptılar, tehdit ettiler vesaire. Allah Resulü'nün bundan dolayı başına gelmediği neredeyse hiçbir şey kalmadı yani. Taif'e gitti, Taif'te taşlandı diyelim. Lakin bizim bu toplumumuzda bir sürü cemaat var. Ortalama istatistiklere göre altı yüz tane cemaat var. Hepsi kitap sünnete bağlıyız. Hepimiz ümmeti Muhammediz diyorlar. Peki biz bunların hak olduğunu nereden anlayacağız? Batıl olduğunu nereden ayırt edeceğiz?
Bir de ayrımcılık var aralarında. Mesela birine örnek gösterdiğinde bu şöyledir diyorlar. Birbirlerine karşı bilmiyorum olumlu bir tavırları yok. Neden kaynaklanıyor olabilir?
Yani onlar Yüce Allah diyor ya, onlar apayrılık içerisindedirler. Yüce Allah Azze ve Celle bu konunun çözülmesi için bize bir yol göstermiş. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde diyor ki Estaizu billah, eğer onlar sizin gibi iman ederlerse, sahabeyi kastediyor. Sizin gibi iman ederlerse onlar doğru yolu bulmuş olurlar. Yani sizin gibi iman ederlerse denen kasıt, yani sahabenin iman ettiği şekline bakmamız gerekiyor. Bizler doğru yolu bulmak istiyorsak bu cemaatler kendi içerisinde ayrılık içerisinde olan insanlar birbirlerine dedin ya olumlu sözler, olumlu işte tavırlar sergilemiyorlar. Bunlar eğer sahabeyin metodunu, sahabeyin inancını zaten inanç edinseler, menhec edinseler problem ortadan kalkacak. Allah Azze ve Celle diyor ki fe in tevellev, onlar eğer yüz çevirirlerse zaten bu menhecten, bu inançtan fe innemahum fi şikak. Onlar zaten fe innemahum fi şikak, onlar zaten ayrılık içerisindedirler. Hap ayrılık içerisindedirler. Dolayısıyla selefe uymanın, sahabe-i kiram, tabi'in ve etba tabi'ine uymanın çözüm, bütün sorunları çözeceğini söylüyorum Allah'ın izniyle. Hemen sonra diyorum ki, daha yeni dedik ya Kur'an sünnete ittibanın iddiası var fakat ispatı ortada yok. Şöyle bir şairin şiiri var. Herkes Leyla'ya aşk iddia ediyor. Leyla bütün aşkları reddediyor. Leyla'nın sıkıntılarına göğüs germeyen, Leyla'nın problemlerine göğüs germeyen, onun için fedakarlık fedakarlık yapmayan, birçok şey birçok şeylerinden e, fedakarlık yapmayan bir insan nasıl e, sevgisinin ispatı ortada olabilir ki? Nasıl ispat edebilir ki yani? Ondan dolayı bir insan Kur'an sünnete ittiba ettiğini söylüyorsa, iddia ediyorsa, ediyorsa Kur'an sünnetin ortaya koymuş olduğu inanç esaslarına göre iman edecektir. Kaldı ki bunlar öyle iman etmiyor abi. Allah'ın birliğine inandım demek insanı Müslüman yapmaz. Allah Azze ve Celle'ye iman ettim demek Allah Azze ve Celle'ye İslam'ı Müslüman yapmaz. E, toplum la ilahe illallah'ı bilmiyor, şartlarını bilmiyor, tağutun ne olduğunu bilmiyor. Soruyorsun tağut nedir? Tabut diye anlıyor. Tağut söylüyorsun tavuk diye anlıyor. Şirk diyorsun ben onu kötü diye bir şey biliyorum diyor. Şirkin ne olduğunu insan bilmez mi? Cehennem var. Kıyamet gününde bir hesap var yani. İnsanların akıllarını toparlaması gerekiyor. Allah'a dönmesi, Allah'a ciddi bir tövbe etmeleri gerekiyor. Bu konuların üzerinde durmaları gerekiyor. Kendilerini burada eleştire durduğumuz insanları kötülemek babında değil. Allah'a yemin olsun ki onların hidayet bulmaları, cennete girmelerini bizzat biz istiyoruz. Ama onlar küfürle, İslam'a, tevhide karşı, selef anlayışına karşı, yani sahabe, tabi'in, etba tabi'in anlayışına karşı direttiklerinden ötürü bizler de bu şekilde cevap vermek, reddiye vermek zorunda kalıyoruz. Allah Azze ve Celle hidayet etsin diyelim yani. Onları Allah'ın dinine, cennetine çağırıyoruz.
Çok teşekkür.
Umulur ki akleder, akleder, fehmeder, bununla hidayet bulurlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.